Ona kuleye böyle dimdik yapacağım. Topla vuracağım ona.
Tamam, olur. O zaman çok uzun kule yap. Tamam mı İpek?
Tamam. Ee, sen bana yardım et.
Ondan sonra o topla da vururuz.
Ee, yardım et bana.
Tamam, hemen yardım edeyim sana. Başlayalım.
Hadi. Hadi yardım et.
Kuleyi yapalım ama çok uzun olsun böyle kule, tamam mı?
Tamam.
Hemen yapmaya başladım. Hemen yapıyorum. Sen de yap.
Dur dur.
Hemen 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 hemen. Yok, hazırları hemen böyle koyalım. Hazırları hemen böyle koyalım. Hazırları koyalım, hemen koyalım.
Hazır değil.
Hazırları koyalım, hemen koyalım.
Hazır değil.
Yok, hazır hazırları diyorum. Hazır demiyorum. Hazırları hemen koyalım.
He.
Böyle yani. Böyle böyle dikelim, hemen dikelim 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 dikelim. Çabuk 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 çabuk.
Hızlı olma ya. Acele etme baba.
Acele etmeyeyim mi?
Hayır.
Hayır, böyle olacak, böyle, öyle değil. Yatay değil, dikey olacak İpek. Dikey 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 dikey.
Hadi.
Hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk. Bak, bir tanesini yapmak üzereyim ben.
Ben de. Benimki bitti.
Bitiyor mu?
Hı?
Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Çok uzun yapmalıyız çabuk.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hemen yapmalıyız.
Değil mi?
Hemen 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 hemen. Hemen yapmalıyız hemen. Hemen yapıyoruz, hemen yapıyoruz, hemen. Hemen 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 hemen.
Hızlı olma ya.
Evet, İpek çok hızlı yapıyor. İpek çok hızlı yapıyor. İpek çok hızlı yapıyor. İpek çok hızlı yapıyor. İpek, İpek, İpek. Aa, altına kaçtı. Yani böyle çok uzun olsun. Ondan sonra vurduğumuz zaman yıkılsın.
Şöyle. Bak böyle.
Oo, hazır varmış bakın.
Bak. Bak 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 böyle.
Evet, aynen öyle. Bravo. Hemen koyuyorum. Bu kadar yeter mi? Bence yetmez.
Yok yetmez.
Yetmez mi?
Yetmez.
Seninkinden benimkini birleştirelim İpek.
Ha.
Seninkinden benimkini birleştirelim. Birleştir.
Böyle.
Evet. Bakayım. Ee, yeter ya bence.
Yok. Bu kadar.
Bir, yok, birazcık daha yapalım ama bunu yıkacağız zaten.
Ne?
Vurduğumuz zaman yıkacağız. Yani vurunca yere düşecek. O yüzden çok fazla da uzun olmasın.
Tamam. Kendisi,
Biraz biraz daha koyabiliriz. Biraz daha koyabiliriz.
kendisi düşebilir.
Evet, dengesini kaybedip kendisi düşebilir. Ee, ona yanına bir tane daha. Evet, ondan koy. Bir tane de ben bundan koyuyorum.
Tamam dur dur. Hey. Ben şu...
Olmadı mı? Bak, yamulmaya başladı. Bırak. Şuradan yamuldu. Bence bu kadar iyi. Şuraya koy. Şuraya koy. Ondan sonra topla atalım bakalım vurabilecek miyiz? Evet, koy oraya.
Bu kadar mı? Bitti mi?
Bitti. Yeterli bence. Vurduğumuz zaman düşecek. Vurabileceğiz mi acaba? Gel bakalım. Al topumuzu.
Oo, olmadı. Gel.
Bakalım.
Haydi bakalım. Yerden atıyoruz. Yerden, evet.
Ama ayakla.
Gel. Efendim?
Ayakla olur mu?
Aa evet. Çok iyi fikir. Ayakla vurma. Ellen zaten kolay olur. Çok iyi fikir İpek. Vay. İpek. Ben bunu düşünmemiştim. Evet. Bakalım ayaktan vurabilecek misin?
Ya ama neden olmuyor? Aa biraz.
Esas ayaktan daha zor tabii ki. Elden biraz daha kolay olurdu. Tamam, ortaya getirdin. Çok güzel yaptın.
El çok kolay olur bak.
E, evet, elden olmaz. Hadi ayakla yap. Ben sana atayım. Geç oraya.
Ay.
Evet, ayakla. Vay.
En uzaktan atacağım.
Evet. İpek. Vurduğun zaman oyunu kazanmış oluyorsun, tamam mı? Başaracaksın hadi. Ama ayaklar hakikaten zor.
Zor. Bu kadar. Bu kadar.
Dene bakalım, tamam.
Bak öyle yapamıyorum.
Yine olmadı. Az kaldı hadi.
Hayır. Bu yarışma.
Yarışma mı?
Hayır, şaka şaka.
Şaka şaka, yarışma değil. Vurursan. Vurursan. Ya hadi be İpek ya. Geriden vurdu ama, geriden vurdu, sayılmaz. Hadi İpek.
Ya.
Hadi bekliyorum.
Kapatacağım mı?
Vurursan kapatacağım videoyu. Vurursan kapatacağım. Ah ah.
Ay.
Hadi yaparsın yaparsın, gel.
Tamam dur bak ne yapacağım.
İşte bu. Gel gel gel. Çak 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 çak. Başardık.